Maç sayısı elimize geldi. Hadi Işıl. Perde geldi. Işıl Alben potaya gitti. Işıl turnikeyi attı ya. Attı. Işıl Alben attı.
Euro Basket'te iki bin on bir şampiyonasında kadınlarımız ikinci oldular, gümüş madalya aldılar. iki bin on dört yılında ise Dünya Kadınlar Basketbol Şampiyonası'na ilk kez katılan A Milli Basketbol takımımız dördüncü oldu ve
Ve ve Işıl Alben alkışlarınızla geliyor.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli büyüklerim, sayın basın mensupları ve sporcu arkadaşlarım. Bu akşam burada sizlerle beraber olmaktan çok büyük onur duyuyorum. Ee, beni bu, bu değerli ödüle e, aday gösteren Spor Türkiye ailesine ve oy veren herkese şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Ödülünüzü.